Evet. Şimdi Sadık amcanın 49 yaşındaki zihinsel... Ben Sadık amca kadar güzel anlatamıyorum. Buyur Sadık amca, sen söyle, bir telefon bağlayacağım.
Her akşamki gibi mi konuşayım yoksa bugün mü konuşayım? <laughs>
<laughs> Öyle öyle. Bu arada <laughs> buyur Sadık amca, nasıl istiyorsan, çünkü bir telefon bağlayacağım. <coughs>
Evet. Oğlum Veysel 49 yaşında. Zihinsel özürlü, kulakları duyuyor, konuşamıyor.
Salih Demirel'in görüntülerini hazırlayayım.
Veysel dedim miydin döner senden tarafa bakar.
Bundan sonra.
2010 yılının 10. ayın 13'ünde İskilip Yaylacık Seki köyünden kayboldu.
Kenan ne kadar var reklama?
Bir buçuk senedir arıyoruz, hiçbir haber alamadık. Allah rızası için gören veya bilen en yakın zamanda Flash TV'ye veya Polis İmdat 155'e haber vermelerini rica ediyorum.
Haber verdiler, şimdi bir telefon bağlıyoruz.
İnşallah abi, inşallah.
İsmini anmayacağım.
Abi Allah razı olsun.
Estağfurullah. Peki Sadık amca, o zaman bir hani kapanışta söylüyorsun ya, alttaki numara üstteki numara diye bir senin bir anonsun var. Şu kameradan bir yap abi, sonra Demirel'e döneceğim ben çünkü.
Yani yarın tatilimiz mi?
Heh.
Ha. Evet.
Yok, kapanışı değil.
Yani ya?
Oğlunla ilgili duyuru yapıyorsun ya abi, onu diyorum.
Ha. Oğlum Veysel 49 yaşında, zihinsel özürlü, kulakları duyu, konuşamıyor. Veysel dedin miydin senden tarafa döner bakar. 2010 yılının 10. ayın 13'ünde İskilip Yaylacık Seki köyünden kayboldu. 1,5 senedir arıyoruz. Bir sonuç alamadık. Allah rızası için gören veya bilen en yakın polis imdat 155'e veya Flash TV televizyonun altındaki numaralara telefon etmelerini rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Peki.